Dur dur. Ben şuraya gelmek istiyorum. Kral.
İkinci maça geçeceğiz ama öncesinde birbirinize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sen benim tanıdığım en iyi mobil oyunculardan bir tanesisin bir kere.
Ederim, çok
Sen de kız YouTube kanalları arasında en iyilerden bir tanesisin gözlemlediğim kadarıyla.
Evet.
İddialı mısınız? Değişik maç olacak demiştim ben bu maçtayla.
İddialıyım. İddialıyım.
Evet.
İddialı mısınız? Değişik maç olacak demiştim ben bu maçta.
İddialıyım. İddialıyım.
Biliyoruz ve ayrıyetten geçmiş V S'lerimiz de var. Hani birbirimizi tanıyoruz.
Ay kendimde değilim şu an.
Evet.
Olarak biliyoruz yani.
Tamam, trollemeyeceğim.
Nasıl oynadığını biliyorum.
İkisi de kendi hayatı var.
Ve ayrıyetten geçmiş V S'lerimiz de var. Hani birbirimizi tanıyoruz.
Nasıl oynadığını biliyorum. Yani ikimiz de
Zorlu bir rekabet
Gerçekten.
olarak biliyoruz yani. Zor, nasıl zorlanacağımızı.
O zaman size kolay gelsin diyorum.
Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım. Bu arada bugün Doch Mezarcı'ya karşı da oynayacak artık son beşinci maçta.
Aa.
En çok beklediğim maçlardan bir tanesi bu.
Hadi bakalım.
Yaklaş.
Ee, gidişatı
Doch affetmez döver bu arada.
Mavi takım için. Maçlar başlıyor. Evet.
Başladı.
Baş- Efendim?
Nisa, ne olursa olsun arkandayız, güveniyoruz. Onu tokatlayacağını biliyorum.
Yaparsın.
Çünkü artık bir tane kaos takımında değil.
Kanka, ne olursa olsun koluma dokunmayın, ben jiroskop kullanıyorum.
Tamam.
Öyle bir sıkıntı var.
Haklısın. Ama arkandayız
Skor tahmini
ya.
biliyorsun değil mi? Burada dağ gibi arkadaşların var.
O- ona iki ya da ona üç. Bence ona iki ya da ona üç.
Dağ gibi de denmesin.
Ama kimin kazandığını
Evet, Doh'un ekranındayız şu anda.
Yani ben de pek bir dağ gibi değilim ama sen biraz dağ gibi olabilirsin.
O da Egoist Pati gibi kayarak zıplayarak.
Eskiden de burada kapışıyordunuz kardeş.
Zıplamak var mı?
Her şey.
Yani. <laughs> Oo, mermileri bayağı tuttu.
Nazarlık.
Hadi hadi yaparsın.
Tamam bunlar rövanş diyoruz değil mi bunlara?
Bir dakika.
Az Nazar gibi açıklamalar
Bir ses.
Hayır.
geliyor şu anda. Nisa'yı bir daha gör. Dürbünü açtı. Az mermi atıyor.
Nisa yavaş.
Destekle.
Hadi yapabiliriz.
Sıkıntı yok.
Nisa'nın kamerasına bir geçelim.
Farklı
Doh'u gördü.
Ama çok
Ama ne yapayım ya dedi, şarjör doldurdular karşılıklı. Kafasına vurdu Doh.
Comeback var, comeback. Oyunda comeback var hadi.
Tamam.
Bir kısa bir ayar yapabilir miyim?
Doh.
Hayır.
Yapamaz mıyım? Şu an yapamaz mı?
Biyo biyo.
Hmm.
Doğa baksana.
Sakin ol, sakinliğini koru.
Tryhard Dog.
Bravo.
Tryhard Dog.
Kendine Yo, sen dohsun.
Oha.
Kendine gelir misin?
Pişleme tuşu karmada değil.
Doh Nick'i nereden geliyor?
Kaldı.
Dikkatini dağıtalım biraz.
Abi farklı bir yani normal nickname olarak kullanma şeyim.
Tekliyor konuşuyor.
Baksana konuşamıyor bile.
Şu an tekleyerek konuşuyorum da oyuna
Royal
Niye oyuna odaklanıyor?
odaklandım.
Oha.
Farklı bir oyunda kullandığım,
Konuşturmasınlar seni.
Nisa'yı arkaladı.
Ya arkalandım ya.
farklı bir oyunda kullandığım terimlerden dolayı oradan oluştu diyelim.
Neyse.
Yine arkamdan.
Ne anlatıyor?
Ya arkamdan vuruldum ama ya. Neyse ki alıştım ben bu duruma.
Bak yine arkandayım.
Arkana duvara al o zaman.
Şey diyorum şu an. <laughs> Vay amına koyayım.
Kullandığım terimlerden dolayı oradan oluştu diyelim.
Neyse.
Yine arkamdan.
Ne anlatıyor ya?
Ya arkamdan vuruldum ama ya. Neyse ki alıştım ben bu duruma.
Bak yine arkandayım.
Arkana duvara al o zaman. Oo.
Sen şu an kazandın, merak etme.
Neredesin?
Yok.
Gördüm.
Helal be.
Çok az canı var. Can basması lazım.
Olur öyle olur. Dene biraz daha dene.
Can basmaya çalışıyor.
Aldık aldık.
Doh onun üzerine basıyor çünkü arkaladı gene.
Aldık,
Helal.
Ama öyle beklenmez.
Ya ama canımı dolduruyor.
Nisa hiç oynayamamış ha bu arada. Daha iyi oynuyor normalde.
Var mısınız beyefendi?
Oo.
<laughs> Mezarcıda Nisa'ya altı x. <laughs> Çok iyi.
İşte benim takım arkadaşlarım.
Dediğin gibi olabilir mi acaba?
Bence yine deneyebilir ya.
Bence hiçbir şey için geç değil.
Hadi olur olur. Bak kazanabilir.
Tekrar.
Yolladın.
Oo, arkaladı gene.
Helal be. Helal be.
Ya.
Koşarak gidiyordu o.
Ses kasmanda bir tık sıkıntı var.
Benim sesim kapalı ki.
Benim için. Tavayla bir tane vurdu. Ne olmuş yani?
Tamam.
Evet, Nisa'yı izliyoruz. Nasıl öleceğini izleyeceğiz şu anda galiba.
Ba ah.
Ses geldi. On canı kaldı. Dağı taşı. Karadı bir şarkı boşalttı.
Nasıl?
sekize bir.
Orada canın yoktu ama değil mi?
Vural da çok efendi adam. Hiç ağzını açmıyor.
İzliyorum abi ben. Aa, yanlışlıkla pikleyip duruyorum.
sekize bir.
Neredesin?
Doha adeta bir e-spor maçındaymış gibi.
arıyorum?
Sağ solu hareket ediyor.
Yani birbirlerini arıyorlar artık.
Haydi Do. Haydi Do.
Gördü bir tur daha.
Helal be.
Lan oğlum drop shot atma bari ya.
Kaçarak
Ya drop shot atma bari. Hayvan.
Bir iki kere ölür değil mi?
Arkadaşlar lütfen kendi
Duvar oynuyor gibi böyle e-sporda anlamı olmayan kavramlar konuşuluyor şu anda.
Biraz centilmen ol. Ben sana ne dedim?
Abi dakika, ben
Bir kere daha gördü. Nisa.
Ben göremiyorum.
Hadi yolla.
Nisa.
Ses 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 kapalı oynuyor ya. Desert'le mi vurdu?
Kazanmayı başardı ve
Desert'le bitirdi bir de.
Lütfen yazalım dedim.
Tebrikleri ediyoruz sizi.
İşte benim takım arkadaşlarım. Sizle gurur
Evet.
Amına koyayım Dop benim takımdayken biz squad girdiğimiz zaman niye böyle oynamıyor? Piç. Allah Allah. Bak canım sıkıldı şimdi ha. İki tane araba ölüyoruz.
duyuyorum.
Doh tebrik etmek için kalktı. Soğuk bir selamlaşma gördük burada.
Alkışlayalım.
Devam ediyoruz.
Bunu da alkışlayalım.
Sevmedim.
Bugün yılbaşı değil mi ama?
Eline sağlık.
Üçüncü maç Mezarcı ve Miranda arasında geçecek.
Haydi.
Bakalım
Görüşürüz arkadaşlar.
Doh. The yargı maçı.
İndi tepeden ve Mezarcı ikinci kilo alıyor. Yine bir kere daha vuruyor. Vuruyor.
Çok belliydi.
Yazılıyor. Vural
Dur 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 dur.
Görmedim.
Mezarcı bir ananı avradını yarısını açtı ama iyidir.
Ölüm getirir. Mezarcı çok hızlıca kayarak geçtiği için ölmedi. Biraz hasar aldı ama
Mezarcı abim de insanın intikamını alıyor, H D izle.
Doh mezarcının yerini biliyor.
Bak.
Aa.
Garip taktikler izliyoruz şu an Doh'tan.
Zıplayarak indi tepeden ve mezarcı ikinci kili alıyor.
Alamam, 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 alamam. Duvar.
Gerçekten cesaretli bir hareketti. Böyle bir durumda üstünken.
Yer çok kötü.
Uçarak kaydı mezarcı.
Nereden?
Orada güzel sık kaldın da.
Pardon dostum.
Eminsin mermi kalmadı bu arada.
Mezarcı şu an çok yavaş ve temkinli oynuyor.
Hadi.
Rakibin yerini gördü, taramaya başladı. Yere yatan Doh. Bir canla, bir canla altı iki yapıyor durumu.
Şey hocam, mezarcının dublörü mü geldi?
Kaç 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 kaç.
Lan!
Buradaki gibi değil diyor takım arkadaşları mezarcıya. Ne olacak bilmiyorum.
Altı olan... Ha Doh mu önde? E niye böyle kırmızı, mavi, mavi, kırmızı? Beynim yandı. Niye bunu ayarlamamışlar? Pardon, pardon.
Doh tersten kaydı, üstüne kaydı. Mezarcı
Doh acımıyor. Tamam, tamam, tamam.
Ya burada eğimi bozma olayı çok önemli. P U B G Mobile'da yakın zamanda gelen bir özellik. Taraf tarafı.
Eğimi bozma özelliği ne ya?
Kaldı.
Çok iyi.
Harika.
Eğim bozma özelliği ne?
Biraz da Doh'un ekranına geçelim. Oo, şey yedi oldu.
Son üç sayı.
Şov.
Son üç sayı çok fokus, parmaklarını görebilirsiniz şu anda görüntülerde.
Aldın aldın aldın. Canı çok az, canı çok Oyna, üstüne oyna.
Çok iyisin.
Üstüne oynama, oynama, oynama.
Duvarı tarıyor Doh, duvar arkasında.
Bomba yemez inşallah.
Mezarcı canını doldurdu.
Oy!
Oo, sekiz oldu.
Ah.
Mezarcı biraz sinirli.
Evet.
Direkt <laughs> evet dedi.
Var mı ya öyle bir eğim bozma? Kazanırsan takımı alırım bir daha diyor mezarcı.
Hayır nasıl şu an, şu an nasıl atacağımı düşünüyorum.
e, Sonsuza kadar takımdan atılabilir şu anda.
A V M çekti manyak.
Doh kaya kaya zıplaya zıplaya gidiyor.
şey
Mezarcı map'in etrafından dolaşıyor arkalamak için. Bu arada arkadaşlar ekranda sürekli kodlar çıkıyor biliyorsunuz ve on binlerce oyuncu bu kodları girdikçe bir sürü sürpriz hediye kazanıyor.
El
Tetikte olun siz de.
Ben niye bulamıyorum bunu?
Neredesin ya?
Mesela şimdi bir tane çıktı.
Gördün mü?
Çıkmadı.
Birbirlerini gördüler.
Canlı yayında mı çıkıyordu?
Sabit durmuyorlar.
Aa, ateş edemedim.
Aa.
Hayır hayır hayır.
Senin yerini biliyor, senin yerini biliyor.
Bir dakika.
Nerede?
Gaydan info geldi.
Nerede?
Gördün?
Gördü mezarcı Doh'u. Oy! Sen ne yapıyorsun?
Son kill.
Son kill do.
No scope. İnanılmaz bir vuruş geldi.
Çok az. A V M'si var.
Dürbün açıp vuruyor bir de. Bir canı kaldı artık, ölmeyi hak etti. Buradan da vurursa çok büyük saygı duyacağım ama olmadı tabii ki.
Ya.
Hadi abi döner abi.
Çekirge bir zıplar iki zıplar.
Enti.
Sen kaos mezarcısın ya.
Evet, bu güzeldi.
Bunu unutmaman lazım.
Evet, bu güzel bir şey.
Tarıyor mezarcının çok az canı var.
Oy.
Mezarcı öldürmeyi başardı.
Kafaya kafaya güzel yedirdi.
İşte bu benim tanıdığım busun olmasa.
beş dokuz, beş dokuz. Mezarcının buradan dönerse efsane olacak. Ama Doh'un sadece bir skor alması lazım.
Odaklan.
Çatı kaydı. Kaydı, rakibi gördü. Prefire atıyor dürbün.
Aa!
Solda kick atıyor. İkisi de birbirine. Şimdi sürpriz bir hamle bekliyor. Hamle geldi.
Ne yapıyorsun lan?
Üzerine. Tarıyor Doh mezarcı. Doh kazanıyor. Tebrikler.
Çok canlar yanacak kanka. Ne oluyor burada?
Bizi etkiledi biraz. Evet, yani olduğunca pozitif.
Geldim bu arada.